Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereye gidiyoruz?
Adliye abi.
Buraya. Adliye şeye.
Şu Kartal Adliye var ya, M beşteki adliye.
Kartal'a. Ha, anladım.
Buradan gidebiliriz abi ya yavaş.
Tamam. Soğuk mu?
Soğuk değil de yağıyor işte abi ya bayağı bir.
Ee, Maltepe'li misiniz?
Biz mi? Küçük Yalı abi.
Ha. Kimi destekleyeceksiniz Maltepe'de?
Biz geçen dönem C H P'yi destekledik abi. Ali Kılıcı da bu sene bilmiyorum abi.
Bu sene bunlar hiç, on beş senedir bunlar hiçbir şey yapmadı burada, görüyorsun. Çivi çakmadılar yani.
İşte ismi attık da bakalım ne olacak ne bitecek.
Hmm.
Arkadaşların ricasını kırmadık.
Hmm. Anladım. Bu şey var bir tane İYİ Parti adayı Ramazan Uğural. Ben ona vermeyi düşünüyorum ya.
Vallahi ben hiç bilmiyorum abi şu an adayları falan. Burada yoktu.
Ha.
Yeni geldim ben.
Ya taksimetreyi açmayı unutmuşuz ya.
Ah.
Açalım.
Wow. Yağmur seni çok heyecanlandırmış abi.
Evet ya. Unuttuk.
Benim köyde de akrabam İYİ Parti'den belediye başkanı adayı.
Hmm. O zaman siz kesin İYİ Parti'ye verirsiniz sen. Bir de onları denemek lazım bence.
Veririz abi. Olabilir abi.
Çünkü herkes onu konuşuyor şu anda.
Orhan, Orhan Yıldırım.
Çok çalışıyor. Burada.
<coughs> Bizim kasabanın belediye başkanı adayı.
Hmm. İnşallah kazanır o akrabanız.
Kazanma ihtimali yüksek gibi bakalım abi.
Bu sefer bence İYİ Parti her tarafta güzel adaylar çıkardı.
Buradaki adayın adı ne demiştin abi?
Ramazan Uğural ama adam çok acayip çalışıyor. Geceye gündüz her tarafta ya.
Ramazan Uğur.
Uğural. Ramazan.
Uğur Al.
Evet. Her tarafta afişler, mafişler. Yani politikacı da değilmiş, siyasetçi de değilmiş arkadaş. Onun için halk sevmiş onu. İş adamıymış.
Tamam biz de veririz abi.
Vallahi ben de ona vermeyi düşünüyorum zaten.
Ramazan Uğur Al.
Evet.
Uğur Al.
Belediyeleri iş adamlarına, girişimciliğe vermek lazım. Böyle atanan başkanlara vermemek lazım. Çalışamıyorlar. Bak on beş senedir burada çivi çakılmadı. Hala da adamlar almaya kalkıyor burayı. Yeter de ne yapacaksın yani?
Evet. Ben diğer adayların ismini de bilmiyorum abi. Bak şu an sadece Ramazan Uğur Al'ı biliyorum.
Evet.
Ona da vereceğim abi. Sen canını sıkma.
İnşallah. Haydi bakalım.
İnşallah vereceğiz abi.
Zaten sen de zaten İYİ Parti'desin.
Zaten bizim dayı da
Hmm,
Saraydüzü Belediye Başkanı adayı oldu. İYİ Parti'den.
anladım. Nereden baksan üç beş oy çıkar sizden zaten.
Bizde var abi oy var. Bizde yirmi oy çıkar abi.
Vay maşallah.
üç beş oy değil.
yirmi oy, yirmi oydur yani.
Yani trafikte o kadar eziyetinizi çekiyorum.
Evet abi.
Hiç olmasa yirmi tane oyu verin yani.
Veririz abi.
Tamam. Ben belediye başkan adayım.
Öyle mi abi?
İYİ Parti'nin Ramazan Uğural.
Öyle mi? Ha.
Şansınıza ben çıktım.
<laughs> Vay vay. Tanıştığımıza memnun oldum abi.
Taksicilik bile yapıyor bak başkanınız, görüyorsun.
Ciddi misin abi?
Vallahi diyorum. Gir internete Ramazan Uğural şimdi.
Ha, bilsene hayatım.
Başkan sizi bak adliyeye götürüyor. <laughs>
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz abi.
Ama yirmi oy kaptım yani.
Abi söz vereceğiz yani.
Vallahi. <laughs> Tamam.
Söz benim köyde akrabam da belediye başkanı adayı İYİ Parti'den.
Bravo sana. Vallahi.
Ona da söz verdik. İstanbul'da da hep İYİ Parti yap demişti zaten bana.
Hı hı, ne güzel bak. Demek ki kazanacağım bak. İlk bak demek ki İYİ Partili çok insan var burada.
Bak kısmet abi inşallah.
İnsanlar değişim istiyor burada. Ben iş adamıyım gerçekten, dediklerim hepsi doğru.
Evet abi.
Siyasetçi falan değilim. Ama artık bizim gibi insanlara ihtiyacı var Maltepe'nin ki buralara yatırımcı getirelim, buralara e, hizmet verelim. Ya yukarıdaki mahallelere bir çıksanız var ya E beşin üstüne.
Evet abi.
Sanki Afrika'ya çocuk parkı bile yok, oyun parkı yok yani.
Yoktur abi. Üst taraflar daha daha da şey abi sıkıntılı yani.
Evet.
Alt taraf daha bakımlı yani böyle daha modern duruyor da üst taraflar dediğin gibi sıkıntı abi.
İşte rant burada ya.
Evet başkanım.
Burada daire kaç para? Diyelim ki yirmi bin lira, yirmi milyon. Burada beş altı bin lira. Onun için rant o tarafta olduğu için insanlar hep aşağıya hizmet veriyor. Yukarıdaki insanları yok sayıyorlar. İnşallah geldiğimizde on sekiz tane mahalleye de eşit hizmet vereceğiz.
İnşallah. Vallahi bir şey oldu bizim için de.
Niye?
Şaşırdık yani böyle. Sürekli böyle ne sosyal medyada izlerdik veya televizyonlarda falan bak.
<laughs> Kendiniz düştünüz değil mi?
Kendimiz düştük valla.
<laughs> Ama ne güzel değil mi?
Tabii çok güzel ya gerçekten abi.
Vallahi. Ben geçen de minibüs kullandım. Yolcuları e, aldım. Fındıklı'dan aşağıya indirdim. Dedim halkın içine bir girelim. Halk ne konuşuyor, ne istiyor, düşüncesi ne? Ama tepki vermediniz inşallah. Ne güzel oldu. Hem de e, İYİ Partili çıktınız.
Tabii var adayımız var İYİ Parti'den.
Evet. Evet, ne güzel.
Akrabamız var.
Ama zaten İYİ Partili olmasam bile C H P'liler bile bana oy verecek. Niye oy verecek?
Tabii verecek.
Çünkü bunlardan bıktılar. Bunlar hep atama başkan geliyor. Partiler bunları atıyor. Diyor ki git kardeşim burayı yönet. Ama yönettirmiyorlar. Partiler bunlara talimat veriyor. Ben de öyle bir şey yok. Ben İYİ Parti'den aday oldum. Meral Akşener hanımefendi dedi ki bize hiçbir şey lazım değil. Git Maltepe'yi Avrupa şehri yap. Rant mant bize hiçbir şey lazım değil. Yani deseler ki bana bize bu lazım, o gün o partiden ayrılırım.
As ya aslında Maltepe de yani ciddi bir ilçe. Size de buranın görevini vermişler.
Tabii devlet gibi bir yer burası.
Ya sizin sorumluluğunuz da gerçekten büyük olacak. Çünkü burası Maltepe çok nüfuslu bir yer yani.
Evet. Evet.
İlçelere falan kalabalık.
Anadolu yakasının üçüncü büyük ilçesi.
Her, tabii.
Ee, onun için buraya hizmet yapacak adam lazım. Kafası çalışan adam, proje üretebilen adamlar lazım.
İnşallah muzaffer olursunuz başkanım.
İnşallah. İnşallah.
Destek vereceğiz bütün çevremle, akrabalarımla ve arkadaşlarımla tavsiye edeceğim artık.
İnşallah. Çok Hı, çok teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber yöneteceğiz.
İnşallah başkanım.
Hepimizindir bu Maltepe. Maltepe'yi hep beraber yöneteceğiz. Hizmet gelecek. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Hepimiz Maltepeliyiz çünkü.
Ya zaten ben İYİ Parti'nin mesela oylarına şu şekilde de bakıyorum başkanım.
Hı hı.
Mesela sağa ve sola nasıl diyeyim böyle hani bir tepkisi olan kendini İYİ Parti'de bulacak gibi geliyor bana yani.
İnşallah zaten zaten şu anda üçüncü yol biziz yani.
Yani öyle öyle geliyor bana.
İki parti arasında bugün, bugüne kadar bırakmışlar bizi.
Evet. Tabii sıkış.
C H P'li C H P'ye oy veriyor. AK Partili AK Parti'ye. Yani iki parti arasında yarış oluyor. Adamlar ceketi de koysa diyoruz ki kardeşim ben C H P'liyim, C H P'ye vereyim. Yani o ceketi de koyduğun zaman orada o ceketin yönettiği Maltepe'de buyur bu olur.
Evet.
Bak mesela ben bunları falan, şu galerileri görüyor musun? Ben bunları hep kaldıracağım buradan. Hepsini galeriler sitesi yapacağım. Tamamen o taraflara taşıyacağım. Büyük Bakkalköy tarafına.
Trafik yani şu kaldırımdan, kaldırımdan insanlar geçemiyor.
Tabii onu kaldırdım mı? Şu anda kaldırımı kapatmış.
Yağmur, yağmurda mesela oradan çocuklar kaldırımı kullanamaz.
Yani bunu tabii. Ya biz hizmet adamıyız. Biz halktan biriyim. Ben sizden biriyim yani. Ben çocukluğumda Süreyya plajında su satarak büyümüşüm, para kazanmışım.
Evet.
Şu anda da Ukrayna'da, Rusya'da e, büyük bir şirketin sahibiyim. Binlerce, on binlerce insan çalıştırdım bugüne kadar yurt dışında. Oralarda inşaatlar yapıyorum, şehirler yapıyorum böyle. E, o işte de çok tecrübeliyim. E, buraları kentsel dönüşüme Allah'ın izniyle dönüştürebilecek kapasitede olan başkanlardan bir tanesi, adaylardan benim.
Kesinlikle.
E, öbürleri bu işleri yapabileceğini hiç hayal bile edemezler yani. Bir de bu işlerde çevresi, dünyayı görmüş o insanlar lazım. Çev tabii.
Aynen vizyon, tabii vizyon sahibi insanlar var.
Görmeyen adam hiçbir şey yapamaz yani. Yani otuz beş senelik benim birikimim var. O birikimi Allah'ın izniyle Maltepe'ye, sizlere, bizlere kullanacağım. Çocuklarımızın geleceğini inşa edeceğiz burada inşallah. Yani Maltepe'de ilk açıklanan aday da benim. O şekilde kendimi tanıttım. Siyasetçi değilim, politikacı değilim ama Maltepe'de beş yüz elli bin kişi yaşıyor. beş yüz bin kişisi kesinlikle Ramazan Uğural'ı tanıyor. Bak sokaklarda sor. İyi tanıttık kendimizi. İnşallah bunları da pazar günü sandığa taşırsa halkımız, Maltepeliler, biz kesin başkan olacağız.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim'le başlayacağız hizmete. Bu kaç para yazdı? yüz altı lira yazdı değil mi?
Evet başkanım.
Neyse iptal ediyorum. Alacağınız, vereceğiniz yoktur.
<laughs> Bizim de kısmetimiz artık şansımız oldu.
<laughs> Evet. Evet.
İnşallah biz de oylarımız uğurlu geliriz başkanım.
İnşallah. İlk sizi aldım ha.
Hayırlısı olur. Öyle mi?
Vallahi bindim, ilk sizi aldım.
Vallahi bütün yolcularınız da inşallah bizim gibi tepki verir.
İnşallah.
Vallahi güzel olur başkanım.
Ya zaten bir, bir saat falan gezeceğim.
Ben size hani böyle nasıl diyeyim? Ya insan olarak da çok kaynadım yani alış şey yaptım böyle e, sevdim gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Ben sizden biriyim de halkım yani.
Vallahi
Aynı o belediyeyi de aynı öyle yöneteceğiz. İnsanlara ne lazım?
bence böyle birebir insanlarla diyaloğa girince mesela ben de eşime dostuma söyleyeceğim.
Güler yüz lazım.
Sizin e, insanların yaklaşımı daha güzel oluyor bence başkanım.
Tabii ki. Ya Maltepe hepimizin.
Evet.
Maltepe'yi hep beraber yöneteceğiz. Hep beraber Maltepe'yi inşa edeceğiz. Şoförlüğüm iyidir, korkma. <laughs> Buradan geçersiniz artık değil mi?
Hı hı, aynen buradan geçiyoruz.
Hadi çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun.
Hadi size de.
Başarılar diliyoruz başkanım.
Hadi sağ olun.
Sizinleyiz başkanım.
Sağ ol, teşekkür ettim. Sağ ol. Allah yardımcısı olsun. Tüm taksici kardeşlerimin çok zor bir meslek. Trafiğe yakalanıyorsun. Kazandığın parayı bile şu anda mesela adliyeye geldim. Adliyeden geri dönerken zaten bu benzini harcayacağız. Vallahi Allah yardımcıları olsun. Yani çok zor bir iş. Kazandığın parayı zaten trafikte çoğunu yersin İstanbul'da.